İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin afete hazır ve dirençli İzmir İlçe Belediyeler Koordinasyonu toplantılarının ilki Buca Belediyesi ev sahipliğinde gerçekleştirildi. Yaşanacak olası afet ve acil durumlara karşı daha güçlü, daha dirençli bir kent ve organizasyon yapısı kurulması amacıyla yapılan toplantıda Buca Belediyesi Afet Koordinasyon Merkezi ve BUCAKUT'un çalışmalarından örnekler sunuldu.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin afete hazır ve dirençli İzmir İlçe Belediyeler Koordinasyon toplantılarının ilki Buca Belediyesi ev sahipliğinde gerçekleştirildi. Toplantıda konuşan İzmir Büyükşehir Belediyesi Afet İşleri Daire Başkanı Mutlu Gürler, Urla yangını esnasında çalışmalarını bizzat gözlemleme imkanı bulduğu BUCAKUT'u tebrik etti. Mutlu Gürler, yangın oturduğum köyde olduğu için yakından tanık oldum. Kim daha kısa sürede gelebiliyor, hangi ekiple gelebiliyor bunları gözlemleyebildim. İlk gördüğüm manzara BUCAKUT'tu. Bu toplantı vesilesiyle kendilerine teşekkür etmek isterim diye konuştu. İzmir Afet Koordinasyon Merkezi Şube Müdürü Ferdi Gölcük ise İzmir Afet ve Acil Durum Müdahale Planları başlıklı bir sunum gerçekleştirdi.
Bugün buradaki toplanma amacımız Afet İşleri Daire Başkanlığımızın koordinesinde afete hazır dirençli İzmir İlçe Belediyeleri koordinasyon toplantısının ilk gerçekleştirmekteyiz.
İlçe belediyelerinin de tek tek söz alarak görüşlerini bildirdikleri toplantıda mevzuattaki eksiklikler görüşülerek bunların bir an önce giderilmesi için çözüm önerileri sunuldu.
Buca Belediyesi'ne öncelikle bu ev sahipliği için çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten dirençli kentler demek, afet anında ortaya çıkan, kaotik ortamda bir araya gelen, birbirini o kaos ortamında gören, yardımlaşmanın, dayanışmanın, o zor dönemde ortaya çıkan güzel duygunun parçası olan sizleri saygıyla selamlıyorum. Özellikle yangınlarda yakın dönemde göreve başladığımız dönemin ilk aşamasında İzmir'in farklı bölgelerindeki yangınlardan bir tanesi e, Urla'daki yangındı. Urla yangının başlangıcına çok yakın bir zaman diliminde hemen bir çağrı merkezinden bir çağrı yönlendirmesi yaptım arkadaşlarımıza. Kim hangi sürede gelebiliyor, hangi ekipler ne kadar zamanda gerçekten hazırlıkları hangi seviyede, e, mesafeleri nedir diye bir aynı zamanda bunu bir tatbikat gibi görün dedim arkadaşlarıma. E, ilk gördüğüm manzara Bucakut'tu. Bunu burada, bu ilk toplantıyı burada yaparak hem o günkü teşekkürümü hem de bugün sizlerin huzurunda bu teşekkürü iletmek istiyorum.